Mehmet Barlas, Sabah Gazetesi. Putin savaşı ne zaman bitirecek? Rusya lideri Putin yaptığı açıklamalarda Ukrayna'daki askeri harekatın gerekçesi olarak bu ülkede Ruslara dönük soykırım benzeri uygulamaların olduğunu söyledi. Putin, amacımız Ukrayna'daki Rusların hayatlarını güvenceye almaktır dedi. 9 Mayıs tartışması. Bu açıklamalardan bundan sonraki çatışma odağının Ukrayna'nın doğusu olacağı anlaşılıyor. Şimdi herkesin merak ettiği konu bu savaşın 9 Mayıs'a kadar bitip bitmeyeceği. Putin'in 9 Mayıs'ta yapacağı konuşmanın bir zafer ve savaşı bitirme konuşması olması bekleniyor. Bu arada Rusya'nın Ukrayna'da giriştiği askeri harekatı çeşitli ülkeler kendi üsluplarınca protestoya devam ediyor. En son Varşova'da Rus diplomatların kullandığı bir yerleşkeye el konuldu. İnsan sebepli savaşlar ve kıtlıklar yetmezmiş gibi doğal afetler de devam ediyor. Bu arada Filipinler'deki tropik fırtına çok sayıda ölüme ve kayba sebep oldu. Aşılardan sinek çıktı. Dünya gündemindeki gelişmeler arasında en dikkat çekenlerden bir tanesi de İspanya'daki 800 bin doz aşıda sinek çıkmış olması. Sinek çıkan aşılar çöpe atıldı ama tabii bu sinekli aşılardan kaç kişinin olduğu merak konusu. İlaç devlerinin servetlerine servet katan aşıların tartışması bitecek gibi durmuyor. Daha önce de içinden paslanmaz çelik çıkan bu aşıların içeriklerinde kim bilir başka neler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde metro saldırısı. Amerika Birleşik Devletleri'nde New York metrosunda gerçekleşen silahlı saldırı nedeniyle 16 kişi yaralandı. İkiz Kule saldırılarını hatırlayan New Yorklular büyük panik yaşadı. Her saldırıda olduğu gibi saldırganın yalnız bir kurt mu yoksa terör örgütü üyesi mi olduğu tartışılıyor. Ara seçimin yaklaştığı Amerika'da bu tip provokasyonların çoğalarak artacağı tahmin ediliyor. Altılı İttifak'ın bağlantıları. İç politikaya gelecek olursak altılı koalisyonun dış bağlantıları herkesin merak konusu. İmzaladıkları bildirinin bir büyükelçiye onaylatılıp onaylatılmadığı hala tartışılıyor. Devlet Bahçeli önceki günkü grup toplantısında altılı koalisyona değindi. Aralarında aday anlaşmazlığını batılı güçlerin henüz karar vermemesine bağladı. Anlaşılan bu tartışmada seçimlere kadar devam edecek. Mehmet Barlas, Sabah Gazetesi.